O iki bin on altıda bir boşanma süreci yaşadım. Haberim yokken boşanma davası açıyor. Ee, bütün haklarımı alıyor. Çocuklarına ve bana, e, psikolojik şiddet uyguladı yıllarca. E, evin kontratı kendisine ait olduğu halde, e, ev sahiplerim yıllarca, e, bana dava açtılar altı yıl boyunca. Ama benim ne gidecek yerim var, e, maddi olanağım yok. Daha sonra paldır küldür gelip, e, evi işte açtılar, çocuklarımı korkuttular. E, polis eşliğinde, avukatı eşliğinde, avukatı da aynı şekilde, e, bayan olduğu halde rica ettim. Çocuklarım var, korkutmayın. E, konuşmak istediler ama konuşmadan, e, apar topar bizi, e, kapıyı kırarak, e, eşyalarımı aşağı indirdiler. O süreçte de bayağı sıkıntılar yaşattılar bize. Sokakta kalıyoruz. Komşularımız işte, e, yardımcı oluyorlar. E, e, eşyanın bir kısmı zaten, e, sokakta, sizin de gördüğünüz gibi dış tarafta üstü örtülmüş bir vaziyette. E, o şekilde yaşıyoruz. E, büyük kızımın kalbinde delik var. Küçük kızımın da aynı şekilde rahatsızlıkları var. Komşuların desteğiyle işte, e, komşular inip bakıyor. İşte, e, büyük kızım nöbet tutuyor. Ben, e, küçük kızımla ilgilenirken. Ko-, bu şekilde, e, yaşıyoruz beş gündür.
Bir haftadır sokakta kalıyoruz biz. Evimizden çıkartıldık. Babam eğitimci, aynı zamanda kırtasiye sahibi ve bize hiçbir şekilde bakmıyor, destekte bulunmuyor. Üzerine daireleri var benim babamın ama bize bir tane dairesini bile vermiyor. En temel hakkım olan benim barınma ihtiyacım karşılanmıyor şu anda. Kız kardeşimle biz sokakta kalıyoruz ve ben artık sokakta kalmak istemiyorum. Ben babamın yanına gittiğimde de bu durumu anlattığımda da evden atıldığımızı, hiçbir şekilde umrunda olmadığının ve ne yapacaksak kendi başımızın çaresine bakmamız gerektiğini söyledi.
Burasıydı. Ee, sabah, sabah geldiler, kapı çalındı. Ben kapıya geldiğim zaman kendilerinin olduğunu öğrendim. Biraz müsaade eder misiniz dedim, üstümüzü giyeceğiz dedim. Biraz geciktiğimizi, e, geciktiniz de, dendi ve kapıyı kıracaklarını söylediler. Hayır dedim, daha müsait değiliz. Bakın küçük çocuğum var dedim. Sakın öyle bir şey yapmayın dediğim halde kapıyı kırıp içeri girdiler. Sağ olsun, e, karşı komşum, e, sokakta bu eşyaların kolilerini kalamaz. E, yoksa zaten götürürler. E, bunları getir benim salonuma koy dedi, yerleştirebilirsin dedi. E, o, yani çok o, bizim için üzülen bir komşumuz. Ondan, ona da buradan teşekkür ediyorum. Yoksa bu eşyalarımın hiçbiri kalmayacak.